İndirim Kulübü kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün A yüz birin yirmi bir Nisan aldın aldın aktüel ürünlerini inceleyeceğiz. Bugünkü ikinci, kat-, ikinci kataloğumuz olacak arkadaşlar. Yine dolu bir katalog. Özellikle, e, züccaciye, çeyizlik ürünler, küçük ev aletleri tarzında, e, ihtiyacı olan arkadaşlar videoyu sonuna kadar izlemesini tavsiye ediyorum. İlk ürünümüz geliyor. Desenli yuvarlak badya üç buçuk litre on sekiz lira elli kuruş. G dört U marka kulplu bardak ikili iki yüz beş cc on dört lira doksan beş kuruş. Manuel doğrayıcı, el blenderı manuel o tarzda bir ürün yirmi dokuz doksan. Rock'tan titanyum çok amaçlı bıçak, bıçak yirmi iki santim on iki lira doksan beş kuruş. Lav'dan ölçü bardağı beş yüz yirmi cc sekiz lira elli kuruş. Luminarc'tan Trinanon serisi tabaklar tanesi sekiz lira elli kuruş, siyah ve beyaz renkli. Desenli küçük boy yağdanlık sıfır virgül yedi litre kapasiteli on sekiz lira elli kuruş. Viapot'tan porsiyonluk güveç seti altı adet altılı set otuz dört lira doksan beş kuruş. Yine Viapot'tan orta boy güveç tencere kapaklı yirmi dört santim çapında kırk dokuz lira doksan beş kuruş. Cam kavanoz ve limon sıkacağı üç yüz otuz mililitre kapasiteli altı lira elli kuruş. Cam kavanoz limon artı yanında da kavanoz ile beraber altı lira elli kuruş. Luminarc'tan Arpeggio ve Camolomia on sekiz parça yemek takımı yüz doksan dokuz lira doksan beş kuruş. Desenli pirinç süzgeci on sekiz lira elli kuruş. Plastik pirinç süzgeci. Pasta piknik seti otuz ikili kırk dokuz lira doksan beş kuruş. Yine Luminarc'tan salata kasesi yirmi dört santim çapında on dokuz lira doksan beş kuruş. Borcam çok amaçlı kase üç bin cc kapasiteli kırk dokuz lira doksan beş kuruş. üç litre kapasiteli yani arkadaşlar. Opal kahve fincan takımı on iki parça yetmiş dokuz lira doksan beş kuruş. Paşabahçe'den Generation kase iki bin dört yüz yirmi cc yirmi iki lira elli kuruş. Çilek desenli plastik çocuk terliği yirmi dört lira doksan beş kuruş. Yine çilek desenli, e, peluş bayan terliği yirmi yedi lira doksan beş kuruş. Detokslar için özel yapılmış matara yirmi iki lira elli kuruş detoks matarası. Tek kişilik fitted lastikli çarşaf otuz dokuz lira doksan beş kuruş. Çift kişilik fitted lastikli çarşaf ise kırk dokuz lira doksan beş kuruş. Aprilla'dan şarjlı epilatör yüz kırk dokuz lira.
Sunny'den Latife çay makinesi iki yüz doksan dokuz lira. Latife. Kaymaz tabanlı saçaklı yolluk seksene çarpı üç yüz santim yüz on dokuz lira. Yine kaymaz tabanlı ve saçaklı yolluk seksene çarpı iki yüz santim ise yetmiş dokuz doksan beş. seksene çarpı yüz elli santim yolluk ise elli dokuz doksan beş. Daha ufağı. Karakter lisanslı tek kişilik çarşaf seti yetmiş dokuz lira doksan beş kuruş. Marvel kahramanları var yanılmıyorsam arkadaşlar. Aynı ürünün tek kişilik pikesi ise doksan dokuz lira doksan beş kuruş. Set olarak alabilirsiniz. Singer'den overlock makinesi bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Bazı kullanıcılar, takipçiler bu ürünü soruyordu arkadaşlar. Sunny'den Melody El Blender seti üç yüz kırk dokuz lira. İki farklı başlığıyla beraber. Kilim çeşitleri yüz çarpı yüz elli santim boyutlarında kırk dokuz doksan beş, bire bir buçuk. Yine kaymaz tabanlı çocuk odası halısı yine bire bir buçuk, altmış dokuz lira doksan beş kuruş, yüz santim çarpı yüz elli santim. Kiwi'den sürahi formunda blender iki yüz yetmiş dokuz lira. Katlanır çamaşır sepeti yirmi yedi lira, yirmi yedi litre kapasiteli yetmiş dokuz lira doksan beş kuruş. Üçlü badya seti on sekiz lira elli kuruş. Ahşap figürlü kapı stoperi dört lira doksan beş kuruş. Her evin olmazsa olmazıdır bu. on beş bölmeli düzenleyici plastik organizer on dokuz lira doksan beş kuruş. Desenli cam şişe bir litre kapasiteli on bir lira elli kuruş. Kedi formunda. Yine desenli kare badya altı nokta dört litre kapasiteli on sekiz lira elli kuruş. Borosilikat özellikle cam kupa iki yüz mililitre kapasiteli dokuz lira doksan beş kuruş. Triathlon'dan ışıklı tekerli paten iki yüz yirmi dokuz lira doksan beş kuruş. Yine Triathlon'dan Maxi yine ışıklı tekerlekli scooter iki yüz doksan dokuz lira doksan beş kuruş. Yine Triathlon'dan grafiti ve led ışıklı kaykay yüz kırk dokuz lira doksan beş kuruş. on iki inç jant bisiklet iki yüz doksan dokuz lira doksan beş kuruş. Sempatik yumurtalık dokuz lira doksan beş kuruş. Kırmak için çekici ve yemek için kaşığı mevcut. Jvin'den mobil uyumlu mikroskop yüz kırk dokuz lira doksan beş kuruş. Yine Jvin'den teleskop yüz kırk dokuz lira doksan beş kuruş. Bilime meraklı çocuklar için değişik ürünler arkadaşlar. Yine Jvin'den ledli büyüteç otuz dokuz doksan beş. Yine Jvin'den katlanır dürbün yüz yirmi dokuz lira doksan beş kuruş.
Dolu marka S U V formunda altı voltluk akülü araba bin iki yüz doksan dokuz lira. Lav'dan cam kase üç yüz kırk beş C C dört lira elli kuruş. Piranha'dan Bluetooth spor kulaklığı altmış dokuz lira doksan beş kuruş. on inç dijital yaz sil tahtası altmış dokuz lira doksan beş kuruş. Tek tuşla silinebiliyor arkadaşlar. Piranha'dan stereo bir artı bir hoparlör elli dokuz lira doksan beş kuruş. Yine Piranha'dan gaming kulaklık mikrofonuyla beraber yüz yirmi dokuz lira. Yine Piranha'dan gaming mouse kırk dokuz lira doksan beş kuruş. KIOXIA otuz iki gigabayt U S B bellek otuz dokuz lira doksan beş kuruş. GoSmart yüz yirmi sekiz gigabayt U S B bellek ise seksen dokuz lira doksan beş kuruş. Piranha'dan sese duyarlı ambiyans aydınlatması doksan dokuz lira doksan beş kuruş. Yine Piranha'dan U S B arttırıcı otuz dört lira doksan beş kuruş. Piranha'dan re-, renkli ışıklı gaming klavye ise doksan dokuz lira doksan beş kuruş. Piranha'dan notebook standı otuz dört lira doksan beş kuruş. Yine Piranha'dan büyük boy oyuncu mousepad'i otuz dokuz lira doksan beş kuruş. Yine Piranha'dan Full H D P C kamerası, bilgisayar kamerası yetmiş dokuz lira doksan beş kuruş. Oyuncu seti veriyor arkadaşlar Piranha bu hafta A yüz bir'de. Piranha'dan P U B G oyun kolu telefona uyumlu yirmi dokuz lira doksan beş kuruş. Aprilla'dan döner başlıklı çocuk diş fırçası doksan dokuz lira doksan beş kuruş. Normal yetişkinler için mavi renkli, e, Aprilla'dan yine diş fırçası doksan dokuz doksan beş. Fly marka şarjlı damacana su pompası otuz dokuz doksan beş. Kiwi'den kahve ve baharat öğütücüsü yüz yetmiş dokuz lira. Flavel büro tüpü, e, buzdolabı bin yedi yüz doksan dokuz lira. Sek'ten altı program kapasiteli bulaşık makinesi üç bin dört yüz doksan dokuz lira. Yine Sek'ten on kilo kapasiteli çamaşır makinesi dört bin iki yüz doksan dokuz lira. Toshiba'dan otuz iki inç uydulu, kendinden uydulu H D Smart T V iki bin dokuz yüz doksan dokuz lira. seksen santim, seksen ekran yani. HI-Level'den ise otuz iki inç H D Android bu sefer Smart uydu alıcılı L E D T V üç bin doksan dokuz lira.
Yine Toshiba'dan altmış beş inç yüz altmış dört santimetre tekabül ediyor arkadaşlar. Ultra H D Smart T V ise yedi bin sekiz yüz yedi bin sekiz bin yedi yüz doksan dokuz lira. Reeder P on üç Blue Plus telefon ise bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Alcatel'den bir T on inç tablet ise yedi yüz kırk dokuz lira. Aprilla'dan profesyonel şarjlı saç sakal kesme makinesi yüz kırk dokuz lira, şarjlı bu arada arkadaşlar. Hmm, yine Aprilla'dan su dalgası motifi oluşturan saçlarda saç maşası yüz yetmiş dokuz lira. Piranha'dan akıllı bileklik doksan dokuz lira doksan beş kuruş. Son ürünümüz duş başlığı seti otuz dokuz lira doksan beş kuruş. A yüz bir yirmi bir Nisan aktüel ürünlerinin sonuna geldik. Daha fazla ürün ve katalog için lütfen kanalımızı takip edin. Hepiniz sağlıcakla kalın arkadaşlar.